Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Su Parkı oynayacağız. Hemen başlayalım. Önce arkadaşlar hafif şeylerden kayacağım ben. Bayağı korkunç kaydıraklar da var, onlardan da kayacağım. Geliyor. Bu arkadaşlar iki kişilik. Binemedim mi? Bindim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Geleyim mi? Aa, gidiyoruz. Tamam, fena değildi. Neyse ben başka kaydıra bineyim. Merdivenler nerede? Merdivenlere doğru yol aldım ben. Şuradan şuraya. Hadi çık. Tabii ki de arkadaşlar oradakilerden kaymayacağım. Oradakiler kötü. Ben arkadaşlar koş kardeşim koş. Ben arkadaşlar şu turuncudan kayacağım. Şu turuncu var ya, o çok tehlikeli bir kaydırak arkadaşlar. Hadi. Dur ben basayım bir ya. Ha, anlamadınız mı? Lan bir çekilin. Al. Evet arkadaşlar ben bindim. Gidiyorum. Allah. Gidiyorum Allah. Cıpplak.
Arkadaşlar sıra şu an beyazda, şu beyaza doğru çıkacağım ben. Hadi beyaz. Heh. Hadi gidiyoruz. Aa, ben çok yanlış gidiyorum. <laughs> Yok hoca. Aa, kaydırak takıldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Gitsene lan. Dayıks diye biri de kaldı. Neyse ben reset karakteri çekeyim de adam gitsin. Ben reset karakteri çekeyim. Çektim. Of. Şimdi arkadaşlar maviden kayacağız. Şu mavi var ya, ondan kayacağız. Arkadaşlar mavi en korkutucusu. Orada arkadaşlar bakın ağaç ev var. Onlar kaydırak değil. Bu map'in arkadaşlar bayağı bir, bu map'ten böyle su çimler var ya, oralardan gittiğinizde map'te su kaydırağı falan kalmıyor. Yani oralarda su kaydırağı yok. Ben hiç denemediğim için bilmiyorum. Belki vardır. Lan bir çekil. Ha? Ben de gidiyorum. Kardeşim heyecanlı mı? Kardeşim. Allah. Ben de gideyim dur havuza. Oh be. Arkadaşlar vallahi bana çok sıcakken bu havuzlar çok iyi ya.
Havalarda sıcak. Ben belki bir su parkı videosu çekerim. Oo. İçecek şeyler satılıyor burada. Evet, ne istersiniz? Ne istersiniz? Ne yazıyor lan işte, ne istersiniz? Ben bir meyve suyu alayım. Evet, ne istersiniz? Ne istersiniz? Çıktım ben işte. Kaydırıyorum ben işte. Neyse gidiyorum ya. Ya ben böyle işi ya. Öf, ben bu işi hiç sevmiyorum işte. Ben bu işi hiç sevmiyorum. Ve bu işten artık istifa ediyorum ve şurada oturmaya başlıyorum. Oo, oturmayı da yapmışlar. Güzel, güzel. Tamam, bir tek bunu sevdim map'te. Map'te kaydırakları sevmedim, bir tek oturma yapmışlar. İyi misin kardeşim sen? İyi misin? Dostum. Hareket etsene, iyi misin dostum? Dostum. Dostum hareket et. Dostum iyi misin? Dostum. Hiç iyi değil galiba. Evet, hiç iyi değil. Dostum ya sen? Sen de mi hareket etmiyorsun? Tamam, bu da hareket etmiyor. E kim hareket ediyor? Kimse. Bir tek ben hareket ediyorum. Eh? İlla diyorsun ki buradan. Tamam ya. Buradan gidiyorum ya. Arkadaşlar yeşil kaydıraktan kaydığınız zaman arkadaşlar çok kötü şeyler olabilir gerçekten. Ve sorumlu değilim. Çünkü yeşil kaydıraktan kayarsanız susuz yeşil kaydırak, yani su yok. Yeşil mi bu mu? Ben yeşil diyorum. En tehlikeli. Ben neyim? Tehlike yaşamıyım. Evet, basıyorum basıyorum. Basıyoruz. Bas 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 bas. Ah, gidiyor. Bir gidiyor. Hehe, o gelemedi. O gelemedi arkadaşlar. O ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Lan oğlum. Bunda su yoktu ama çok eğlenceliydi bak, ben bunu sevdim. Oo, korktum lan. Korktum bir şey olacak diye ya. Bu nasıl bir kaydırak? Nasıl bir kaydıraktır bu arkadaş? Ben gidiyorum ya. Bu su parkından vallahi ayrılacağım. Aa, Allah Allah. Ya bu ne ya? Ya bu anormal mi? Bak çalların içinden geçiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya bol bol like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.